Dalga mı geçiyorsun benimle Ertan? Ne demek metro istasyonuna kaçtılar?
Bildiğin metro istasyonu baba. Ne yapayım, elimden gelen bu kadar olmadı.
Elinden gelen buysa hakikaten sorunumuz büyük demektir.
Baba, Serhat'ın kafasına silahı dayayıp sıkamayan sendin yalnız, hatırlatmak isterim.
Hata sende diyorsun yani. Haklısın. Hata bende. Sana güveniyorum ve sen de işleri eline yüzüne bulaştırıyorsun. Zaten tersi olsaydı şimdi emekli olmuş Bodrum'daki evimde mandalina yetiştiriyor olurdum.
Ben bu kadar ağır laf hak etmedim.
Çık dışarı Ertan. Yeter. Çık. Allah Allah. Beceriksiz herif.
Ertan, neler oluyor? Babam çok sinirli geldi. Sordum, hiçbir şey anlatmadı bana.
Bir daha seninle uğraşamam. Zaten heyheylerim üstümde.
Neler oluyor ya? Siz nereden geliyorsunuz? Ne bu öfkeniz ikinizin de?
Kuaförden geliyoruz. Baban manikür yaptırdı, ben de röfle çektirdim saçlarımı.
Ne oluyor?
Senin bu babanın sence de artık çok yaşlanmadı mı ha? İstersen kendisiyle bir konuş. Artık emekliliğinde mandalina mı ekecek, karpuz mu yetiştirecek karar versin.
Ertan Bey, polis geldi.
Ne polisi?
İyi, al içeri.
Ne oluyor?
Sakin ol, hiçbir şey bilmiyormuş gibi davran.
Zaten bilmiyorum.
İyi günler. Asayiş Şube'den Komiser Refik Öztürk. İsmet Bey evde mi?
Evde komiser bey, hayırdır inşallah.
Kendisine birkaç soru sormam lazım.
Merveciğim, komiser bey babanın odasına kadar eşlik eder misin?
Tabii. Buyurun.
Gel.
Baba, komiser Refik Bey seninle görüşmek istiyor.
Hayırdır inşallah. Buyurun komiser bey, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun oturun.
Benim kalmamda bir mahsur var mı?
Yok Merveciğim, yok. Mahsur yok, gel. Bir şey içer misiniz?
Teşekkürler, sağ olun.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Bugün öğlen sularında Fatih'teki otelinizin otoparkında adliyeye mahkum taşıyan bir araca saldırı düzenlendiğinden haberiniz vardır herhalde.
Yok. Duymadım. Hayır.
Bakın İsmet Bey, bu mahkum bir polis müdürünü öldürdü. Ve birkaç saat evvel otelinizin otoparkından kimliği belirsiz şahıslar tarafından kaçırıldı. Şahsı siz de duymuşsunuzdur. Taylan. Kız Taylan'da derlermiş.
Yani bu isim kulağıma bir aşina ama tanımıyorum. Ama polis müdürünü tanırdım. Çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin.
Yani otelinizde bir olay vuku buluyor ve sizin haberiniz yok, öyle mi?
Komiser bey, sizi temin ederim. Bunu ilk defa sizden öğreniyorum. Bizimkiler benden korktukları için gizlemiş olabilirler. Ama en kısa zamanda araştıracağım.
Bizden bir ekip şu an zaten otoparkta incelemede bulunuyor. Güvenlik kaydına ulaşmaya çalışmışlar. Fakat kamera yokmuş otoparkta.
Biliyorum. Otelin güvenlik müdürü kameraya gerek görmemişti.
Kattaki kameralar da 2 gün önce bakıma alınmış. Ya İsmet Bey, bu olay bana çok garip geliyor.
Bakın komiser, benim o otel gibi bir sürü işletmem, bir sürü şirketim var. Hepsinin işleriyle en ufak ayrıntısına kadar bizzat ilgilenemeyeceğimi siz de takdir edersiniz. Bu işi planlamış olanlar, bu işin içinde bizzat beni çekmek istiyor olabilirler. Otelimi bu yüzden kullanmış olabilirler. Toplantımız bittikten sonra otel müdürünü arayıp sorumluların cezasını bizzat vereceğim. Ayrıca bu işin arkasında kim varsa öğrenip bilgilendireceğim. Benim elimden ancak bu kadarı gelir. Şimdi eğer başka sorunuz yoksa hemen otel müdürünü arayıp bu konuyu konuşmak istiyorum.
Tabii.
Kolay gelsin.
Baba siz kız Taylan'ı mı kaçırdınız?
Sakin ol Merve. Her şey kontrolüm altında.
Nasıl sakin olayım? Adli makamların elinden bir mahkumu kaçırıyorsun. Hem de kendi otelinin otoparkında.
Serhat'ı yakalamak için kurduğumuz bir tuzaktı bu.
Anladığım kadarıyla pek de başarılı olamamışsın. Bravo. Serhat'ı yakalamak uğruna ailemize ondan daha çok zarar vereceksin.
Yeter! Ailemi nasıl koruyacağımı senden öğrenecek değilim.
Gerekiyorsa öğreneceksin baba. Serhat'ı takıntı haline getirdin. Hep bizi uyarıyordun. Onun tuzağına düşmeyin, ailemizi bölmek istiyor diye. Şimdi ona olan öfken yüzünden doğru kararlar veremiyorsun. Gör artık bunu.
Bir daha, bir daha benimle böyle konuşursan, bana böyle sesini yükseltirsen, işimi nasıl yapacağımı öğretmeye kalkarsan, seni def ederim. Anladın mı?
Ya gençler, biz böyle kös kös oturacak mıyız ya? Hadi gidelim şu kız Taylan'ı Topçuoğlu'nun elinden alalım da biz de rahatlayalım artık be. Ha?
Ya dur oğlum, biz de onu düşünüyoruz. Alacağız alacağız da nasıl alacağız? Kim bilir nereye sakladı Topçuoğlu.
Abicim siz yine de benim demin söylediklerimi unutmayın, tamam? Öyle hesapsız kitapsız dandun işine, aksiyon işine girmek yok, tamam?
Şşş. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Şşş. Elektrikler mi gitti?
Oğlum elektrik gitse bu ampuller niye yanıyor?
O da doğru. Şş, oğlum. Lan virüs bulaşmış olmasın. Ha?
Bilmiyorum, bakacağız abicim.
Ne oldu doktor, çözebildin mi?
Yok abicim olmuyor ya. Sanki biri dışarıdan müdahale ediyor gibi.
Doktor. Ne oluyor oğlum?
Abicim sisteme girdiler.
Kim bu doktor? Nasıl oluyor bu ya?
Bilmiyorum ki abicim, yani benim hacker arkadaşlarımdan biri diyeceğim ama.
Oğlum herif bizi duyuyor lan. Herif bizi duyuyor.
Mikrofonu kapatmayı unutursanız herkes duyabilir.
Nazmi, bir şeyler yap. Kim bu oğlum?
Kimsiniz
Bir isim istiyorsanız Şahin Göz diyelim.
Şahin göz mü?
beni nereden? Sadece seni değil, hepinizi tanıyorum.
Oğlum, kim bu lan? Dur bir dakika dur. Topçuoğlu bir hacker falan tutmuş olmasın?
Otoparktaki numaramı beğendiniz mi?
Ne diyor lan bu herif? Ne oluyor lan?
Elektriklerin mucize eseri kesildiğini düşünmediniz değil mi?
Ulan kafayı yiyeceğim ya. Kim bu oğlum, kim?
Nereden tanıyorsun? Topçuoğlu mu tuttu seni? Topçuoğlu'nun adamı olsaydım, Dadaylı'nın Belgrad ormanları yakınlarındaki evinde saklandığınızı ona çoktan söylemiş olurdum.
Oğlum herif yerimizi biliyor lan!
Nazmi kapat makineleri. Çıkıyoruz buradan.
Tanışmamız şerefine size ufak bir hediye vermek istiyorum. Nasıl bir hediye? Topçuoğlu'nun madencilik şirketindeki odasında bir kasa var. İçi 20 milyon lira değerinde külçe altınla dolu.
Nazmi yaz yaz. İlgilenmiyoruz de.
Size bu kasa gibi daha birçok kasa olduğunu ve her kasayı soyduğunuzda Topçuoğlu ve ortaklarına çok büyük bir darbe vuracağınızı söylesem bile.
Serhat ne cevap verin, bir şey söyle.
Bilmiyorum oğlum. Düşünüyorum ben de işte, bilmiyorum.
Kabul ederseniz kasayı nasıl açacağınızı söylerim. Bir saat sonra geri geleceğim. Hala oradaysanız ilgileniyorsunuz demektir. Gitti, gitti hırt gitti. Ulan Nazmi, ulan Nazmi herif günlerdir bizi dinliyormuş. Yaktın lan bizi.
Lan bir dursana be oğlum ya, ne yakması lan? Herif tamam bizi dinliyormuş da dinleyerek mi buldu bizim yerimizi?
Doğru. Burayı bilen bir Hamido var, bir de Çiğdem var. Hamido hayatta olmadığına göre geriye bir tek Çiğdem kalıyor.
E ne yani şimdi bu Şahin göz dedikleri Çiğdem mi?
Abicim bir saniye, bir sakin olun. Bir sakin olun abicim. Şu Şahin Göz'ün bize yazdıklarını bir gözden geçirelim mi abi? Şimdi bir, herif benim sisteme girecek kadar bilgili biri.
Orası kesin.
İki, Çiğdem olamaz abicim. Çünkü ben Çiğdem'i tanıdığım kadarıyla bu iş Çiğdem'i aşar. Hadi aşmadı diyelim. Abi Çiğdem niye böyle bir şey yapsın ki?
E yani?
Üç, Şahin Göz'e seni Topçuoğlu mu tuttu diye yazdığımda Topçuoğlu kim diye sormadı bile abi. Onu da tanıyor belli ki. Kasasının yerini bile biliyor ya.
Aynen, bizim yerimizi de biliyor. Ama Topçuoğlu'na söylemediği de kesin. Şimdiye kadar çoktan basmışlardı burayı.
O zaman ne yapacağımıza karar vermek için sadece bir saatimiz var abi.